Evet, bugün nereye gidiyoruz? Bir güzellik merkezinin açılışına. Aslında ilginç bir öykü. Neden ilginç bir öykü? Gazetecilikten sonra güzellik salonu açan bir arkadaşımız. Bakalım neden açmış. Hadi gidelim. Evet Özen arkadaşım, gazetecilik yaşamı ve sonra güzellik salonu. Bir gazetecilik yaşamından başlayıp da şu güzellik salonu hikayesini bize bir anlatır mısın?
Tabii ki şöyle söyleyeyim, meslekler insanların kendilerini gerçekleştirme yoludur diye düşünüyorum ben, değil mi? Hayatta insanların kendini gerçekleştirme yolları vardır. Ben gazeteciliği gerçekten isteyerek, bilerek seçtim. Çünkü benim yani şöyle söyleyeyim, 87 yılları gazeteciliğe başladığım yıl değil, üniversite sınavlarına hazırlandığım yıllar.
Kaç senesi?
Ruhumdaki kıpırtı beni dedi ki, yani ruhumdaki kıpırtı bana dedi ki daha doğrusu, sen olayların içinde olmalısın, yani yaşamın içinde olmalısın dedi. O nedenle ben gazetecilik mesleğini seçtim. Akabinde de yapma şansım oldu gazeteciliği.
Nerelerde çalıştın abi?
<chuckles> Şöyle söyleyeyim, Tercüman Gazetesi vardı eskiden, bilir herkes. Tercüman Gazetesi'nde stajla başladık bu işe. Nurhayat Akıntalay, Sökmen Talay, onlar bizim hocalarımız. Onların eğitimleriyle, onların yol göstermesiyle ve okuldan aldığımız eğitimle birlikte orada biz stajla başladık işe ve öğrencilik hayatımızda bu işe başladık. Daha sonrasında Sky TV yerel televizyonların açıldığı yıllarda İzmir'de biliyorsunuz bir furya başladı ama ilki Sky TV'dir. Yani İzmir'de kurulan ilk televizyon.
Hala Sky TV var mı Allah aşkına?
Sky TV şöyle var, uydudan yayın yapıyor diyebilirim ama eskiden yaygın bir yayını vardı ve İzmir'de.
Tabii bizim hanım da orada çalışıyordu. <laughs>
<chuckles> Evet, İzmir'de herkes de bilir. Biz inanın, ben belediye muhabiriydim orada. Televizyonculuk yaşamında belediye muhabiriydim. O yüzden halkın nabzını tutmak tabii ki benim işimdi. Belediyelerle birlikte hizmetler nasıl gidiyor, nasıl yapılıyor, halk memnun mu? Bunları ölçmek için tabii ki halkın sesi bölümlerimiz vardı. O yüzden İzmir'in bütün semtlerini karış karış dolaştığımız günler oldu. O zaman bizi gerçekten ismimizle Özen Ayaz geldi, Sky TV geldi diyorlardı. Çünkü neden?
Tek televizyon vardı İzmir'de. Tek televizyon vardı ve herkes onu izliyordu. Gerçekten biz o kadar mutluyduk ki bu geri dönüşten. Oraya gittiğimizde insanların bizi karşılayışından, bize olan ilgilerinden, sıcaklığından çok memnunduk. Daha sonra diğer yerel TV'ler de çıktı. Bizim etkimiz azaldı mı? Hayır, azalmadı. Sektör olarak maalesef İzmir'de televizyonculuk çok yürüdü diyemeyeceğim. Ondan sonra biz de gazeteleri tabii tercih ettik. Sonuçta mesleğimiz gazetecilik. Televizyonculuğu çok seviyorum. Yani benim gazeteciliğe atılmamdaki etken diyeyim. Televizyonculuk gerçekten benim için çok özel. Onun işleme şekli, onun haber yapma şekli hani çok güzeldi. Gazeteden daha farklıydı ama gazeteciliği de çok sevdim. Öyle devam ettim. Akabinde İzmir Büyükşehir Belediyesi Basın Müdürlüğü'nde göreve başladım. Artık bir basın danışmanı olaraktan belediye tarafındaydım. Yani gene halkın tarafındaydık tabii ki. Halkı görüyorduk, halkı gözlemliyorduk. Gene haber yapmaya devam edebildiğimiz için ki bu meslekle haber yapamazsanız eğer ölürsünüz.
Eyvah.
<laughs> Haber yapabildiğimiz için orada <laughs> haber yapacağım şimdi.
<laughs> Abi şimdi haber yapamayacaksın ama ne olacak? <laughs> Ha <laughs>
Kimin haberlerini yapacağım? Hayri Amca'nın haberlerini yapacağım. O nedenle haber yapabildiğim için orada kendimi gerçekleştirebildiğimi düşündüm. Gene haber kaynaklarım vardı ve yazdığım haberler bütün İzmir basınında yer alıyordu. Hatta İstanbul basınında, Türkiye'de. Bu nedenle orası da benim için gazeteciliğimi gerçekleştirdi. Yani kendimi gerçekleştirebildiğim yerdi gene yoldu. Kendimi gerçekleştirmeye devam ediyordum. Ta ki ne zamana kadar?
Ne zamana kadar?
Güzellik sektörü gelişmeye başladı. Farklı farklı işlemler, farklı farklı uygulamalar yaygınlaştı. Güzellik ve estetik benim ruhumda küçüklüğümden beri var. Yani olayların içinde olmak, yaşamın içinde olmak, bu da yaşamın içinde olmakla ilgili bir şey diye düşünüyorum. Gazetecilik kısmı olayların içinde olmaktı. Onları yönetebilmekti belki de. Şimdi yaşamın içindeyim. Güzelliği yönetmek istiyorum.
Oo.
<laughs> Çok hoşuma gitti.
<laughs>
Ruhuma gerçekten çok yatkın bir meslek, bir sektör. Kendimi gene gerçekleştirebiliyorum bununla da.
İyi, o da güzel bir şey. Şimdi, evet.
Evet, bunu hissediyorum.
Şimdi burada neler yapacaksınız?
Burada her şeyi yapacağız. İzmirli kadınlar zaten güzeldir biliyorsunuz. Hani bütün dünyaya da namları yayılmıştır.
<laughs>
Onların güzelliklerine küçük küçük dokunuşlar yapmak istiyoruz. Zaten onlar güzel kadınlar ve güçlü kadınlar. Güzellik de insana güç verir. Ben inanıyorum buna. Sadece güzellik değildir güç veren.
Ne demişler? Güzele bakmak sevaptır.
O işin ayrı kısmı, o karşı kısmı diyelim de.
<laughs>
Ama güzellik tek başına değil tabii ki. Farklı meziyetler de içerir. Güç çok farklıdır ama güzellik de bir güçtür. Güzellik de bir meziyettir ya da güçtür diyelim. Meziyet demeyelim de güç diyelim. Güçtür. Biz o güzelliğe küçük küçük dokunuşlar yapmak istiyoruz. Bu dokunuşları da İzmirli kadınlarla ve erkeklerle birlikte yapmak istiyoruz.
Erkeklerin ne işi var abi burada?
Erkeklerin de şöyle işleri var. Erkekler de kendilerine bakıyorlar. İzmir'de bakıyorum erkekler çoğu spor yapıyorlar. Ciltlerine bakım yapıyorlar. Görüyorum bakımlı erkekler var. O yüzden burada bize tabii erkeklere bazı uygulamalarımız olacak. Onlar da buraya gelebilirler. Haypatya herkesin buluşma noktası. Haypatya Güzellik Merkezi cinsiyetçi değil, ırkçı değil.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Evet, hiçbir şey yok bizde, bir kriter yok. Herkes gelebilir. Herkes.
Herkes gelebilir.
Burası bir buluşma noktası. Herkesi bekliyoruz Haypatya'ya.
Tamam.
Çaya kahveye de bekliyorum.
Anlaştık. Evet. Özen arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Yeni yaşamında başarılarını devamını diliyoruz. Ona hayırlı işler diliyoruz. Hoşça kalın.
Teşekkürler.